Çoğunuzun bildiği üzere idari yargılama makamları her yıl bir Temmuz ila beş Eylül tarihleri arasında çalışmalarını ara vermekteler. Biz bu süreye adli tatil diyoruz. Ben bugün sizlere adli tatil hakkında kısa bilgi ve kısa bilgiler vereceğim ve e, önemli olduğunu düşündüğüm bazı hususlara dikkatinizi çekmeye çalışacağım. Ee, dediğimiz gibi her yıl bir Ağustos ile beş Eylül tarihleri arasında idari yargılama makamları çalışmalarını ara veriyorlar. Ancak bunun bizim pratik hayatımıza etkilerinin ne olduğu üzerinde e, konuşmak, çalışmak daha önemli. E, şöyle ki, e, bildiğiniz üzere idari yargılama usulü kanunumuzda pek çok süre düzenlenmiş bulunmakta. Bu sürelere uyulması son derece önem arz eder. Bu sürelere uyulmaması halinde e, hak düşürücü süre, e, hak düşürücü sonuçlarla karşılaşılması e, söz konusu olur. Adli tatile denk gelen e, süreler ise adli tatilin sona erdiği günü izleyen günden itibaren yedi gün uzar. Ee, örneğin idari yargılama usulü kanunun yedinci maddesinde düzenlenmiş olan otuz günlük dava açma süresi, yine idari yargılama usulü kanunun on altıncı maddesinde düzenlenmiş olan otuz günlük cevap verme süresi ya da yürütmenin durdurulmasıyla ilgili kararlara ilişkin yapılacak itirazlarla ilgili yedi günlük süre, bölge idare mahkemelerine yapılacak itiraz başvuruları ile ilgili otuz günlük süre, Danıştay'a yapılacak temyiz başvuruları ile ilgili otuz günlük süre, e, adli tatile denk geldiği takdirde adli tatili izleyen, adli tatilin bitimini izleyen günden itibaren yedi gün uzar. Bunu bir örnekle açıklamak gerekirse, e, diyelim ki yirmi üç yedi iki bin yirmi üç Temmuz iki bin on bir tarihinde tebliğ edilmiş olan bir ceza ihbarnamesine karşı normal şartlarda dava açma süresi otuz gündür ve yirmi iki Ağustos iki bin on bir tarihinde sona ermektedir. yirmi iki Ağustos iki bin on bir tarihi ise adli tatile denk geldiği için bu süre adli tatilin bitiminden itibaren yedi gün uzayacak. Yani on bir Eylül iki bin on bire kadar dava açılması mümkün olacaktır. Son yıllarda uygulanmaya başlamış olan bir tatil dönemi daha var. Bu tatil, mali tatil. Mali tatilin mazisi adli tatil kadar uzun değil. Son birkaç yıldır uygulanıyor. E, mali tatil e, her yıl bir Temmuz ila yirmi e, Temmuz tarihleri arasında uygulanıyor ve bunda da mali idare ile ilgili olan makamlar çalışmalarına ara veriyorlar. Dava açma sürelerinin mali tatile rastlaması halinde ise mali tatille ilgili mevzuat uyarınca e, dava açma süreleri mali tatil boyunca işlemez.
Dolayısıyla mali tatil ile adli tatilin peş peşe geldiği de düşünülecek olur ise bu iki tatil süresinin bir dava açma dönemiyle ilgili aynı anda etkileri olabilmektedir. Bunu da yine bir örnekle açıklamak gerekir ise on üç, on üç Haziran iki bin on bir tarihinde tebliğ edilmiş olan bir ceza ihbarnamesine karşı yine otuz gün içerisinde, yani on üç Temmuz iki bin on bir tarihine kadar dava açılması gerekecektir. Ancak on üç Temmuz iki bin on bir mali tatile denk geldiği için e, bu süre boyunca, mali tatil boyunca dava açma süresi işlemeyecektir. bir Temmuz'dan itibaren dava açma süresi, kalan on yedi günlük dava açma süresi, pardon, kalan on üç günlük dava açma süresi e, yirmi Temmuz tarihine kadar duracaktır ve yirmi Temmuz'dan itibaren tekrar çalışmaya başlayacaktır. yirmi Temmuz'dan itibaren kalan on üç günlük dava açma süresini çalıştırdığımız takdirde üç Ağustos iki bin on bir tarihi dava açmanın son günü olmaktadır. üç Ağustos iki bin on bir'de adli tatile denk geldiği için bu sefer de dava açma süresi adli tatilin e, bitimini izleyen günden itibaren yedi gün uzamış sayılacağı için dava açma süresi on bir Eylül iki bin on bir olarak tespit edilmektedir. Önemli hatırlatmak istediğim birkaç husus var. Ee, öncelikle adli tatilden etkilenen sürelerin sadece idari yargılama usulü kanununda belirtilmiş olan süreler olduğunun altını çizmek isterim. Şöyle ki, e, önce, özellikle amme alacakları tahsili usulü hakkındaki kanunda olmak üzere diğer bazı kanunlarda düzenlenmiş olan dava açma süreleri de bulunmakta. Bunlarla ilgili olarak adli tatilin nasıl uygulanacağı ile ilgili e, ciddi tartışmalar var. E, herhangi bir hak kaybına uğramamak için e, a, a, idari yargılama usulü kanununda düzenlenmiş süreler dışındaki dava açma sürelerinde adli tatilin hiç dikkate alınmamasını tavsiye ederiz. Örnekse altı bin yüz seksen üç sayılı kanunda düzenlenmiş olan ödeme emirlerine karşı dava açılması ile ilgili yedi günlük süre adli tatilden etkilenmez. Ödeme emrinin tebliğinden itibaren yedi gün içerisinde davayı muhakkak açmak gerekir. Keza yine amme alacakların tahsili usulü hakkında kanunda düzenlenmiş olan ihtirazi, ihtiyati tahakkuk, ihtiyati haciz ve ihtiyati ihtiyati tahakkuk ve ihtiyati haciz işlemlerine karşı da yine yedi günlük dava açma süreleri vardır ve bunlar adli tatilden etkilenmez. Vergi Usulü Kanunu'nda düzenlenmiş olan e, sürelere örnek olarak ise uzlaşmayla ilgili dava açma süresini söyleyebiliriz. Bildiğiniz üzere uzlaşmalar Uzlaşmanın sağlanamaması halinde Vergi Usul Kanunu'na göre on beş günlük dava açma süresi bulunmaktadır. E, literatürde uzlaşmadan sonra açılacak, uzlaşmanın sağlanamaması halinde açılacak davanın adli tatilden faydalanıp faydalanmayacağı ile ilgili ciddi tartışmalar bulunmakla birlikte yine hak düşürücü bir sonuçla karşılaşmamak üzere uzlaşmanın sağlanamaması halinde adli tatil de olsa on beş gün içerisinde davanın açılması gereğini e, belirtirim. E, son olarak da adli tatile denk gelen sürelerin adli tatilin bitiminden itibaren yedi gün uzadığını belirtmek istiyorum. Kafalarda hep bir on bir Eylül tarihi oluyor ve on bir Eylül'e kadar olan bütün dava sürelerinin uzadığı düşünülüyor. Oysa ki adli tatilin bitiminden sonraki bir, o yedi günlük bir hafta, yani bir, beş Eylül ile on bir Eylül arasındaki tarihlere denk gelen son günler on bir Eylül'e kadar uzamaz. Örnek vermek gerekirse altı Ağustos'ta Örnek vermek gerekirse yedi Ağustos'ta tebliğ edilmiş olan bir ceza ihbarnamesine karşı otuz günlük dava açma süresi altı Eylül'de bitmekte olup altı Eylül beş Eylül'den sonra olduğu için, adli tatilin bitim tarihi olan beş Eylül'den sonra olduğu için dava açma süresinin son günü altı Eylül iki bin on bir olmaktadır. E, açıklamalarımızın